Hepinize merhabalar. Şimdi birazdan benim küçük yeğenim Mert gelecek. Ee, Pamir'le ilk tanışmaları olacak. Pamir şu anda uyuyor. Ee, Mert de yolda. Biraz sonra geldiğinde onların ilk tanışmalarını e, görüntüleyeceğim ve sizle paylaşacağım. Bakalım neler olacak. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, Mert Bey benim yakışıklı yeğenim. Şimdi Pamir'le tanışacak.
Hı.
Gel çağıralım buraya Mert.
O da kendi yeğeniyle tanışacak.
Ne?
Kendi yeğeniyle tanışacak.
<laughs> Değil mi?
Hı.
Kuzen mi oluyor? Kuzen oluyor.
Salih Bey hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Pamir.
Pamir bana değil de babama geçti.
Seviyor musun kedileri?
Hı hı.
Hiç sokakta denk geldiğin zaman seviyor musun peki? Böyle çağırıp.
Hı hı.
Ha, bak şimdi Pamir daha yavru, beş aylık. Bebek yani.
Hı hı.
Ee, şimdi seni gelip koklayacak biraz sonra. Gel oturalım Mert. Böyle otur. Ben şuraya geçeyim, sizi çekeyim.
Hemen
Şimdi gelip senin ayaklarını falan koklayacak biraz sonra. O sırada hiçbir endişe etmene gerek yok. Ondan sonra sana alışacak. Onu sevebilirsin.
Aa, oradan geçiyormuş.
şey
Evet.
Şuradan geçiyor.
tasmaya tasma uyuz oluyor.
Tasmayı e, yeni kullanmaya başladık.
Hı.
Biraz o herhalde kaşındırıyor. Onu ara ara herhalde çıkaracağım olmazsa yani. Eğer uyum sağlayamazsa. Hah, bak şimdi seni kokluyor. Şimdi bu arkadaş olma ritüeli bunun Mert.
Hı?
Yani seninle arkadaş olacak. Seni koklayacak önce.
Evet.
Hadi şimdi başını biraz sevebilirsin bence. Heh, hiç kaçmadı senden bak.
Korkma. Korkma. Çekmene gerek yok. Uzat elini.
Yanına gelecek bak o senin şimdi. Birazdan yukarı gelecek. Yanına oturacak. Sevdin mi?
Geliyor. Evet.
Hı hı.
Korkma.
Heh.
Hı.
O sana şimdi böyle bir gelecek, sürtünecek, tamam mı? Böyle sırtına falan.
Temas sırnaşacak sana. Melisa yapıyor ya.
Böyle.
Mesela da ev üstüme yerdeyken üstüme atlar.
Melisa da olsaydı ne yapardı sence?
Tabii ki hemen koşardı üstüne.
Melisa ama şu an kuyruğundan çekiştiriyordu.
<laughs>
Evet, mahvederdi onu. Ya hadi onun şeyi vardı. Kedileri çok seviyor o da çünkü.
Hadi sevebilirsin biraz. Anlaştınız bence.
Hı hı. Şöyle tasmaları takınca da şuraları sıkışıyor ha. Tüyler her şey gidiyor.
Birazcık öyle ama gevşek yaptık onu şu an.
Hı.
Oraya yatacak şimdi.
Evet. Tamam da.
Bu da böyle işte geziyor buralarda Mert. Oraya camın önüne gidiyor. Dışarıyı izliyor. Oraya balkona çıkıyor. Orada yeri var.
Hı hı.
Mama yiyor. Gördün mü mama?
Zaten videoda gördük onu.
Gördünüz mü?
Şeyi balkona mı taşıdın? Yatağı vardı ya. Bir tane.
Yatağını bir türlü kullanmadı.
Kullanmıyor.
E, gönderdim geriye mecburen. Yani hiçbir kez bile yatmadı.
Ha.
Bayağı uğraştım orada yatırmak için.
Normal bir yastık falan yaparsın mesela yani.
Yapmıştım esasen. İlk başta bir kasa var bende böyle eski.
Hı.
Ondan güzel bir yatak yapmıştım. Yatıyordu onda da. O yatak çok güzeldi. Onu alınca onu kaldırmıştım. Bir daha da koymadım. Onun yeri o köşe.
Ha, orası.
Orada yatıyor. Hem dışarıya bakıyor.
Neyse Serkan, eskiden burada çok kedi gez gezerdi ya.
Geziyorlar hala da bugün şimdi yağmur yağdı diye kaçmışlar.
Hı.
Ben az önce çöpe çöp atmaya giderken biraz mama götürdüm, koydum oraya. Hemen bir tanesi geldi, yemeye başladı.
Hı. Oh.
Bazı kediler var. Sokak kedileri, bak burada şeyler var.
Hı hı.
Benim sebzelerim.
Hı hı.
Onların hepsini gelip karıştırıyorlar, biliyor musun? Yiyorlar. Çileklerim var. Tırmalıyorlar çilekleri.
Çiçekleri seviyorlar herhalde.
İyi, çok sevdiysen götür Pamir'i giderken. <laughs> He? Olur mu?
Yastık
Böyle çubuğu biraz havaya kaldır Mert, böyle bak. Böyle böyle.
Çek çek çek. Çek çek.
Heh.
Çek çek. Çıldırsın. Hı. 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 Çek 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 çek. Hı.
Birazcık tırnakları uzamış.
Azıcık uzamış bir parça, evet.
Uzamış.
Sağa sola bak.
Yağmur yağıyor ya.
Hı. Çek. Bekle. <laughs> Durursa ona hiçbir şey yapmaz. Hareket etmesi lazım.
Birazcık dursun, yoruldu.
Bence sen tırsın.
Hayır hayır yoruldu.
Atla Mert'in kucağına.
Birazcık yorulsun sonra uyusun.
Ama bayağı hareketlenmiş Serkan.
Hmm.
Hmm.
Ser, hareketler daha şey seri o, o da.
Çünkü bunu çok seviyor da. Melisa burada olsaydı şimdi Melisa onu çatır çatır mahvederdi onu.
Nasıl?
Kuyruğundan tutar çeker çeker mahvederdi.
Hmm. İşte böyle. El salla annene. <laughs>